Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı ve çok bulutlu, aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, gece ve sabah saatleri karla karışık yağmur, yüksekleri kar yağışlı geçecek. Isparta merkezde gündüz yedi derece, gece iki derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz altı, gece sıfır derece. Atabey gündüz sekiz, gece üç derece. Eğirdir gündüz sekiz, gece dört derece. Gelendost gündüz sekiz, gece üç derece. Gönen gündüz yedi, gece bir derece. Keçiborlu gündüz altı, gece bir derece. Senirkent gündüz yedi, gece üç derece. Sütçüler gündüz yedi, gece üç derece. Şarkikaraağaç gündüz altı, gece üç derece. Uluborlu gündüz yedi, gece iki derece. Yalvaç gündüz altı, gece iki derece. Yenişarbademli gündüz dört, gece sıfır derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.